Ee, her sabah okullarda andımız okunurdu, hatırlıyor musunuz? Bir e, okur musun bize?
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi <laughs> ne yapmaktı lan o? <laughs> Büyüklerimi saymak. Devamı neydi lan onun? Abi kaç sene geçmiş? dokuz sene geçmiş üstünden, nereden bileyim ben?
Devam et hocam.
Ben bilmem abi. Unuttum vallahi dokuz sene.
Ha, gençliğe hitap İstiklal Marşı okuruz.
Tamam, andımızı söyle. Andımızı say. Andımızı oku.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Yok, andımız yok abi.
Arkadaşlar önceden her sabah okulda andımız okunuyordu, hatırlıyor musunuz? Bize biraz okur musunuz?
Ne?
Türk'üm, doğruyum.
Türk'üm, doğruyum. Falan hatırlamıyorum.
Hocam önceden her sabah okullarda andımız okunuyordu, hatırlıyor musunuz? Kaldırıldı. Biraz okur musunuz bize? Hatırlıyor musunuz bakalım?
Ya inanın hatırlamıyorum.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım.
Türk'üm, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam. Ee, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak. Ee, inanın hatırlayamadım, gerisini hatırlamıyorum.
Tamam, gençler kopya çekmeden oraya bir dönelim. Devam edin arkadaşlar.
Neydi abi soru neydi? Bir daha alabilir miyim?
Andımızı biraz okur musunuz?
Bu arkadaş çok iyi biliyor. Biz buna...
Neydi? Dur.
Türk'üm, doğruyum.
Türk'üm, doğruyum.
İlkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak. Öyle miydi? Ee, devamını biraz kopya verir misiniz?
Yok, ben ben de o kadarını biliyorum abi.
Doğruyum, çalışkanım.
Doğruyum, çalışkanım. Büyüklerimi, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak. Abi devamı bir getirse aklımıza gelmiyor.
Abi ben Suriyeliyim, bana bakma.
<laughs> Tamam, eyvallah. Arkadaşlar önceden her sabah okulda andımız okunuyordu, hatırlıyor musunuz? Bize biraz okur musunuz?
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, İlkem.
Türk, doğruyum, çalışkanım. Aynen öyle gidiyordu ama.
Büyüklerimi
An, anmak için mi ne?
Evet.
Küçüklerimi
Sevmek için gibi bir şey ya abi, bayağı kalktı işte, biz de unuttuk, Kaç yıldır okunmuyor.
Aynen. Keşke kalkmasaydı.
İşte.
E, orada ne mutlu Türk'üm yazması ırkçılık değil asla. Çünkü zaten Türkiye burası.
Irkçılıktan dolayı kaldırdıkları çok belli zaten.
Aynen.
Yanlış bir şey olduğunu biz de biliyoruz ki andımızın okunmasından memnunuz. Ama kalktı, yapacak bir şey yok. Geri
Biz de unuttuk diyorsunuz.
Biz de unuttuk, geri gelmesini istiyoruz.
Aynen. Eskiden her sabah yağmurun altında okuyorduk yani ama şimdi öyle bir şey yok.
Hatta ilkokuldayken, şu an lise ikiye geçtik. İlkokulda okuyorduk, çok mutluyduk, hoca seçiyordu. Yani bayağı iyiydi, hatta içinde farklı anlamlar da içeriyordu zaten. Mutluyduk ama şu an kalktı. Yani insanlar da değişti kalktığı için. Anlamlar da çıkmıyor. Gelişmiyor işte. Ülke gelişmiyor bu yüzden.
Okullarda her sabah andımız okunuyordu, hatırlıyor musunuz?
Hayır.
Evet.
Değil mi? Biraz okur musunuz bize? Türk'üm, doğruyum, çalışkanım.
Yazsam, küçüklerimi saymak, büyüklerimi korumak. Yok, öbür türlü bilmiyorum, karıştırdım.
Siz destek atın biraz.
Efendim? Ben bilmiyorum.
Yurt dışındayız.
Evet, yurt dışında.
Biz fazla bunları
iki üç tane biliyorsunuz en azından. Teşekkürler, sağ olun. Türk'üm, doğruyum.
Çalışkanım, ilkem. Bu kadar.
Eyvallah. Önceden okulda andımız okunuyordu, hatırlıyor musunuz?
Evet, okunuyor.
Kızınızdan da yardım alalım. Bir, bize biraz okur musunuz?
Andımız <laughs> vallahi ben, ben...
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım.
Evet, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam, ilkelerimi korumak mıydı, neydi? Yani biliyorduk, söylüyorduk. Küçükken hep andımızı okuyorduk. Ama şimdi andımız yok.
Arkadaşlar, okulda her sabah andımız okunuyordu, hatırlıyor musunuz? Tamam, bir okur musunuz bize?
Ben bir ipucu vereyim mi?
Bir
Aynen, dur, babadan bir ipucu alalım.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam.
İlkem e, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak.
Varlığım Türk varlığına armağan olsun.
Arada biraz daha var abi.
Var değil mi?
Yani o zamanlar takır takır okuyorduk da şimdi hani okullarda şey yapmadığımız için ister istemez unutabiliyoruz.
ya bizim Ey, Sağlayan Ulu Atatürk.
o yüzden.
Açtığın yolda, kurduğun ülkede, gösterdiğin amaçla hiç durmadan yürüyeceğime ant içerim. Ne mutlu Türk'üm diye.
Okullarda önceden her sabah andımız okunuyordu, hatırlıyor musun? Bize biraz okur musun?
Ben mi? Okurum tabii. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi koymak, korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi... Aa pardon, kusura bakmayın, hatırlamadım tamamını. Ama bayağı oldu yani.
Evet, iki bin on üç yılında kaldırıldı. Vatandaşın nabzını ölçüyoruz, hatırlıyor mu diye.
Hı hı. Ya hani hani çok fazla oldu okumayalı. Hani o yüzden insanların unutması normal. Ama tekrar gelse hani iyi olur.
Hocam, önceden okulda her sabah andımız okunuyordu, hatırlıyor musunuz?
Tamam, hatırlıyorum abi.
Biraz okur musunuz bize?
Ama sana ben söyleyeyim, ben Suriyeliyim ama.
Öyle mi? He. Eyvallah. Her sabah andımız okunuyordu okulda. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Devam eder misiniz?
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, e, ülküm, e, yükselmek ve ileriye gitmektir. E, bu kadar.
Abi, okullarda önceden her sabahları andımız okunuyordu. Hatırlıyor musunuz? Bir okur musunuz abi?
Neden?
Yani e, kaldırıldı, insanlar hatırlıyor mu bir merak ettik.
Hatırlamıyorum. Unuttum.
Hı hı. Tamam, teşekkürler. Hocam, önceden okullarda her sabah andımız okunuyordu. Hatırlıyor musunuz?
Ben o kadar pek fazla şeyim yok abi.
Hocam, önceden her sabah okulda andımız okunuyordu. Hatırlıyor musun? Tamam. Bize bir okur musun?
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, ilkem, büyük E, küçüklerimi saymak, büyüklerimi se- sevmektir. Öyle bir şey abi. <laughs>
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ee, <laughs> neydi lan? Gel gel. Unuttum ben onu ya. <laughs> Allah bir saniye dur. Bir dakika. Neydi lan devamı? Ülküm. Yok yok. Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. İşte ey büyük Atatürk, açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğimize and içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm dene. Böyle bir şeydi herhalde. Yanlış Yani kaç sene geçti aradan ama o belki bir on iki sene geçmiştir yani rahat.
Helal olsun. Tamam, süpersin. Tamam. iki bin on üçte yasaklandı zaten. Çoğu kimse de hatırlamıyor.
Evet.
Bravo, teşekkürler.